Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum hepinizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. um, <laughs> um. <laughs> sizi yakalayacağım. Öyle bir gün bulacağım. O zaman, o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatli şey dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. Baba, yarın ki şirin günü için ne şirinleyeceğiz? Şey, şirin günü yılda bir kere olduğuna göre... ...bir şeyler şirinleyeceğiz işte. Bence bir gösteri yapmalıyız. Gösteriden nefret ederim. Ha, büyük bir ateş yakalım, büyük bir ateş. Ateşten nefret ederim. Ya da bir dans, orkestra ve bir şeyler işte. Orkestradan da nefret ederim. Ateş yok, gösteri yok, dans yok ne biçim adamsın? Öyleyse şirin gününden ne istiyorsun sen? Ha? Şirin gününden de nefret ederim. Bir şey söyleyeceğim. Somurtkan akıllı olabilir ama bazen taştan bir kalp taşıyor. Çok acımasız. Buldum. Kocaman bir kek şirinleyeceğiz. Bunu niye düşünmedim ki? Heh, burada biraz un var. Sütü ben getiriyorum. Dikkat et işte bal da geliyor. Bir bakalım. Um, süt. Evet bal var. Aa, Yumurtasız yapamayız. Sıkkın. Azman. Son buluşum dahi yani. Sihirli bir yumurta. Hmm, şuraya koyayım da soğusun bari ve sonra sihirli yumurtam soğuduktan sonra söylediğim ya da istediğim her şey gerçekleşecek. <laughs> o aşağılık yaratıkları ne yapabileceğimi bir düşünsene azman. <laughs> Gargamel! Koca ağız acıktı. Ah felaket geliyorum demez. Çabuk azman. Kapatalım. Koca ağız yemek istiyor. <laughs> Koca ağız bunu çok sever. Hmm. Hmm. Koca ağız yumurtaya bayılır. Hmm. <laughs> oh, çok sıcak, sonra yerim. Olamaz. E, sihirli yumurtamı aldı. Azman, onu geri almalıyız. Biraz kestireyim, sonra yerim. Duyuyor musun? Uyuyor. Hadi çabuk. Neden yumurtamı aldın? İmdat, azma, dur dur onu çabuk, dur dur! Dur dur! Oh. Aa! Yumurta gidiyor! Aa, Tanrım, hiç yumurta yok! Ama Şirin Baba, yumurta olmadan kek yapamayız diyor! Mutlaka bir yerlerde olmalı! E bilirsiniz, Şirin Baba hep bize der ki... Ha, bu da ne? Da... Bu şey bence ya, yumurta. Güçlü, bu bir yumurta. Öyleyse bu yumurtayla şirin günü kekini yapabiliriz. Yumurtalardan nefret ederim. Yumurtam nerede? Koca ağız yumurta istiyor. Ha, bu koca ağızın sesi değil mi? Ha, ne kadar büyük ve korkunç! Hadi bu taraftan çabuk! Koca az yumurta istiyor! Aa, çok korkuyorum, koca az geliyor! Koca ağız acıktı, yumurta istiyor! Heh, gitmiş! Hadi, hadi dostlarım, Osman. hadi! Azman! Azman! Ha? Enak Arkamel! <laughs> o yumurta buralarda bir yerde olmalı Azman! Koca ağzın yumurtası nerede? Yumurta isterim! Buradan hemen gidelim Azman çabuk çabuk çabuk! Hepsi gitti mi Evet! Hadi bu yumurtayı köyümüze şirinleyelim! Aa, korkarım o korkunç karga Merve koca ağız geri gelecekler! Aa, şirin aşkına keşke şu anda köyümüzde olsaydım! Ah, ah, ah. ah. E, baksana sen nereden çıktın? E, buraya gel, bu, nereden bu, evet. e, biz buraya nasıl geldik? Dendiniz mi? Ay bu da nedir? Bu yumurtayı nereden buldunuz? E, bilmiyorum birden bir tepeden aşağı yuvarlandı evet, ve biz e, de e, onu aldım. Aldım. Sana, sana... Daha kek yapacağız. Bir kaşık şirinliğin. Buyur şirin baba. <laughs> He, ne kadar da sertmiş. <laughs> Ay, bu ne biçim bir yumurta? Bırak, ben kırayım Şirin Baba, Oy. Bu yumurtayı kıramazsam, Şirin Balığı Sosis'i olayım, Oy. Oy, imdat! Sosis oldum, sosis oldum! Haa! Ha. Bir şey dedi, sonra yumurtaya vurdu, sonra da... ...vurdum! Bu bir sihirli yumurta! Sihirli yumurtaymış! Önce ben, ben, bunu... ben! Önce ben, durun! Zengin olmak istiyorum. Mavi çiçekli ve pembe olmak isterdim. Ya bir fıçı dolusu sarsa parayla isterim. Beni dünyanın en iyi çalgıcısı yap lütfen. <laughs> e ee, beni de şirin babaya benzet. Aa bu güzel bunu ben de istiyorum. Hayır, ben işirim baba yap. Ben daha müsaitim. Aksızlık bu. Haksızlık. Ben sizden ben önce sizden şirin baba oldum. Şirin oldum. Hayır, ben oldum. Hayır, ben, ben daha ben akıllıyım. Ben, ben da olmalıyım. Şirin oldum. baba ben, ben olmalıyım. Bir vururum şimdi. Hayır, ben daha akıllıyım dedim. Şirin baba ben olmalıyım. Neler oluyor? Eğer siz benseniz ben de maymun amcayım. Sıra bende tembel. Hayır değil. Sen uzun kulaklı çirkin bir şivinsin. <laughs> Güzel yüzün mahvoldu. Sen de koca kulaklı ve her tarafı kıllı bir şirinsin tamam mı? Ne güzel bir gösteri oldu. Bu sihirli yumurta şirinlerimi maymuna çeviriyor ve kimse bana kulak asmıyor. Hepimiz maymuna dönüşmeden buna bir son vermeliyiz. Bakın ne diyeceğim yumurtayı saklayalım da her dileğimizi gerçekleştirsin. Evet onu kendimize saklayalım. yetmiş. biz de başka türlü hallederiz. Ha, merhaba Şirin Baba. Ha, bir tane daha ve ha, sen de Şirin Babasın. Burada ne arıyorsun Sakara? Sen bu dünyanın en ahmak ve en sersem Şirin'isin. Bana ne oldu böyle? <laughs> Hadi Şirin diyelim. Ha, neler oluyor Şirin'e? Ha? He? Neden küçüldün? Söyle! Şirin baba! Şirin baba! Tanzehir, Tanzehir! Burada bir yerlerde olmalı! Şirin baba! Aa, ama sen, sen Şirin baba değilsin! Burada ne yapıyorsun ha? Burada olmaz, Şirin babanın hoşuna gitmeyecek! Hadi git artık buradan, dışarı! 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 Çabuk! Koca ağzın yumurtası. Hmm, Koca ağz çok mutlu. Şirin yumurtayı geri getirdi. İn oradan aşağı. Şirin baba her an geri gelebilir, in dedim. Sonunda kıymetimi bilen çıktı. Şirin baba gelince gününü görürsün. Ay. Aa, şirin baba, Şirin baba ben sandım ki çabuk ol şirine! Daha fazla karışıklık yaratmadan sihirli yumurtayı bulalım! o yumurta burada bir yerde olmalı Azman! Oh, boş ver Azman! Onu buldum bile! Merhaba Şirin Baba! Ha, Merhaba Şirin Baba, merhaba! Aa, bugün Şirin günü değil mi Şirin Baba? Şimdi, sihirli yumurta nerede? Aaa, sana gösterelim! Hadi gösterelim sana! Gel sana gösterelim, çabuk! Azman! Sihirli yumurtam, nihayet! Önce ne yapalım Azman? Eee... Tavada Şirin'e ne dersin, iyi olur mu? <laughs> Bize iki Şirin gönder bakalım! Bu da ne? Sana şirin dedim. Bu iğrenç yaratıkların değil. Kim iğrençmiş? yaratıktaki? da kim? Sehirli yumurta. Bana güzel birini gönder. <laughs> en büyüğü. Yani şirinlerin en büyüğünü istiyorum. <laughs> ee, e bana ne olduğunu söyleyecek kimse yok mu? Aa, kaç kendini kurtar Azman. Ee, merhaba Şirin Baba ee, Dilerim ki Tek kelime etme Sakar Sihirli yumurta her şeyin eskisi gibi olmasını istiyorum Şimdi bugün olanlardan sonra Sadece bir tek dilekte bulunabilirim Aa, Bu çok güzel Bir dilek daha Sihirli yumurtanın yok olmasını ve geri dönmemesini Diliyorum anlaşıldı mı <laughs> Aa! işte bu işi de hallettik. Kekli ya da keksiz bugünü asla unutmayacağız. Bakın ne buldum. E ee, çok şirince değil mi? Hayır! Yaşasın! <laughs> Tekrar direkt mı? <hamurlarıdır. gülüyor> Bir yumurta daha! <laughs> Önce ben geldim, o yüzden de ben yapacağım! Hayır, çekilin siz! <laughs> Kandınız değil mi? Hehehe, <laughs> uuhaa!